Ve sırada Akçaabat var. Akçaabat ilçesi sahili beni bayağı bir yoracak çünkü yirmi kilometrenin üzerinde bir sahili var. Trabzon ilinin en uzun sahil şeridine sahip. Sadece bu kadar da değil, en dolu sahiline sahip. Bu sahil bir zamanlar güzel bir mahalleydi. Benim bu mahalleden bir arkadaşım var, anlatıyordu bana. Burayı hatta fotoğraflarını da göstermişti. Ee, Karayolları Bölge Müdürlüğü buraya yapılana kadar burada güzel, sevimli bir mahalle vardı. Şimdi işin kötüsü, orada bir sahil var biliyorum ama oraya ulaşabileceğim hiçbir yol yok. Yani bu otoban üzerinden gittiğim sürece zaten aşağıya inme şansım da yok. Yani burada otobandan yürüdüğünüz sürece başka alternatif bir yol da yok. Ee, sahile ulaşma şansınız yok. Hala daha ilerliyorum ve sahile ulaşamıyorum. Ortahisar Akçaabat ilçe sınırından buraya gelene kadar, burası, burada bir özel hastane var. Bunun sahilini görene kadar denizden istifade edilebilecek bir alan yok. Aşağı ineyim dedim, sahile ineyim dedim. Bir kapı fark ettim. Nöbetçi kapısı gibi. Kafamda artık kurgulamaya başladım. Artık bana itiraz ederse, sahile inmeme engel olursa artık ona diyecektim yani anayasanın kırk üçüncü maddesi ve üç bin altı yüz yirmi bir nolu kıyı kanununa göre beni engelleyemezsiniz diyecektim ki meğerse bu sahil alanı askeri gazinoymuş. İlçe sınırını geride bırakalı bayağı bir oldu. Şu an e, Yıldızlı'dayım. E, hala daha sahile erişim yok. E, işin daha tuhafı Ortahisar ilçesi Ayasofya mahallesinden buraya kadar hala daha yürüyorum. Buraya kadar hala daha denize girilmeye müsait, denizde vakit geçirmeye müsait bir alan yok. Neredeyse Yıldızlı'da bitmek üzereydi. Sahile ulaşamamıştım ama tam da burada e, güzel bir sahil var. Buralar mahalle önü gibi görünüyor. Yani kısıtlı sayıda kişilerin ulaşabileceği bir alana benziyor ama kısıtlı olsa da denize ulaşılabilir bir yerin olması güzel.
Vay! Burada küçük şirin bir balıkçı barınağı var. Ve maalesef buradan daha fazla ileri gidemiyorum. Tekrar yola çıkacağım. Sahilden yola çıktıktan sonra tekrar sahile ineceğimi düşünüyorum. Bakalım bu yol beni nereye götürecek. Bir arkadaş geldi yanıma. Bu küçük balıkçı barınağının hemen batı tarafında e, güzel küçük bir sahil kumsal var burada. Vakit geçirmek için müsait. Hazırda bir arkadaş buldum. Bir arkadaş buldum bulmasına ama pek de hoş sohbet değil. Hey delikanlı. Sana diyorum. Şu an Söğütlü sınırları içerisindeyim. Ee, güzel bir sahil var burada. Öyle çok özene bözene bir hali yok ama en azından denizden istifade edebileceğiniz bir alan. Burada küçük bir balıkçı barınağı var. Hemen sol tarafımda ise bir zamanlar muhabirliğini yaptığım bir kurum var. Bu balıkçı barınağının hemen yan tarafında yine hem uzun hem de geniş bir kumsal var burada. Burası gerçekten güzel yani ben Akçaabat'ta otursam işte buraya gelirim. E, sahilin bu kısmında gençlik spor tesisleri var. Hemen arka tarafında da atletizm stadyumu var. Yine sağ tarafta kapalı spor alanları var. Aynı zamanda burası bir spor lisesi. Söğütlü Deresi'ni geçtim. Hala daha oldukça geniş, uzun bir sahil devam ediyor. Bir an için aylardan Temmuz gibi düşündüğümde burası muhtemelen kalabalık olacak. Şu an bir bayağı bir sakin. Benden başka kimse yok neredeyse. Ama Temmuz, Ağustos aylarında, Haziran aylarında muhtemelen burası bayağı bir canlı olacak. Çünkü buna müsait, bayağı bir geniş.
Tekrar yola çıkıyorum çünkü buradan sonra artık sahilin değerlendirilebilir öyle düzgün bir alanı yok. Hafriyat ve hemen arkasında kayalıklar var. Henüz sahil parkına gelmeden birkaç yüz metre geride burada e, ailece vakit geçirebilecek güzel bir mekan var. Ve Akçaabat Sahil Parkı sınırları içerisine an itibariyle girdim. En doğusunda eski bir mendirekle başlıyor ve yaklaşık sanırım bir yedi sekiz yüz metre kadar batıya doğru ilerliyor. Güzel, zarif bir park. Akçaabat deyince sadece Trabzon değil, hatta Türkiye'de değil, dünyaca önemli iki şey var akla gelen. Birincisi, dünyanın en hızlı folkloru bu şehirde oynanıyor, Akçaabat Horonu. Bir diğer önemli asıl mesele ise dünyanın en lezzetli köftesi Akçaabat'ta. Akçaabat Sahil Parkı'nın hemen bitiminde bir balıkçı barınağı var ki burası bayağı hareketli, geniş ve gerçekten güzel bir yer. Ee, bunun da hemen arkasında e, bir balık hali var. Şimdi baştan söyleyeyim, bu bir reklam ya da abartma değildir. E, ta Rize sınırından buraya gelene kadar en güzel, en göz kamaştırıcı, en dolu, en hareketli ve beraber vakit geçirebileceğiniz en müsait ortamların olduğu balıkçı barınağı burası benim sayabildiğim kadarıyla. Onun üzerine burada yemek yemek için ortam var. E, az önce Akçaabat köfte ile alakalı söylediğim şeyler bazılarına abartılı gelebilir. Bakın, hemşericilik yapmıyorum. E, ısrarla iddia ediyorum, dünyanın en lezzetli köftesi Akçaabat'ta. Tahminim onlar muhtemelen Akçaabat köftesini Trabzon'un E, sınırları dışında bir yerde yediler. Altını çizerek söylüyorum. Akçaabat köftesini özel kılan şey bu yörenin yaylalarında otlamış olan ineklerin etinden yapılıyor oluşu. Bu yüzden özel bir köfte, bu yüzden lezzetli bir köfte. Balıkçı barınağına geçtikten sonra bir şekilde yolunu bulup tekrar sahile indiğinizde kayalarla karşılaşacaksınız. Yaklaşık bir beş altı yüz metre sonra da e, ileride küçük ama baya baya küçük bir kumsal var. Burayı bulmak kolay çünkü hemen Rahman Camii'nin dibinde bir sahil burası. Bitmedi. Hemen bu küçük kumsalın yan tarafında bir de oturmak için, ailece vakit geçirmek için kamelyaların da bulunduğu güzel bir mekan var. Nihayet balıkçı barınağından ayrıldıktan yaklaşık bir buçuk kilometre sonra böyle güzel küçük bir körfeze geldim. Burası e, arabayla geçerken de fark edilmiyor, böyle gözden ırak bir yer. E, bir burun var. Burunun her iki tarafında da güzel değerlendirilebilecek bir kumsal var. Ve tekrar yoldan devam. Yoldan ilerlerken hemen yolun kenarında bir cami var. Ama asıl manzara caminin hemen dibinde. Şimdi sadece caminin dibindeki o kumsal değil, kumsaldan daha fazlası var. Caminin yan tarafında bir çay bahçesi var. Yine ailece vakit geçirmeye müsait. Burası Darıca ve Darıca'da da küçük bir balıkçı barınağı var. Aslında küçük demeyelim. Bayağı güzel, büyük, geniş bir balıkçı barınağı var. Hemen doğu tarafında da denize girmeye müsait küçük bir kumsal var. Burası yüzmek ya da vakit geçirmekten çok daha fazlası için yapılmış. Burada aynı zamanda e, yelken sporu yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda karavan turizmi için de burası müsait bir yer.
Burası Salacık mevkii ve ana yolun hemen altında yola paralel giden bir mahalle var. Mahallenin hemen altında her şekilde değerlendirmeye müsait güzel bir de sahil var. Şimdi eğer bu mahallede büyüyorsanız, çocukluğunuz bu mahallede geçtiyse bence şanslısınız. Çünkü böyle modern hayattan sanki böyle arınmış, gizlenmiş bir hali var. Deniz her şekliyle güzel burada, sahili güzel. Vallahi şu an karşımda harika bir kumsal var. Şimdi burada güzel bir sahil var ama sanki e, daha çok otelin tasarrufundaymış gibi görünüyor. Daha önce rastlamadığım türden bir ortamla karşı karşıyayım. Tamamen çam ağaçlarının gölgesi altında denize nazır güzel bir piknik alanı var burada. Yaklaşık yüz yüz elli metre boyunca ilerliyor. Evet, bir balıkçı barınağına daha denk geldim. Burası Akçakale mevkii. Ee, Akçaabat'ta denize girilmeye müsait en mükemmel alan. Ama karayolundan geçerken burayı göremeyebilirsiniz çünkü içeride kalıyor. Ee, bu Akçakale mevkiinde yol üzerinde cami var. Caminin hemen arkasında kalıyor burası. Hem genişlik hem uzunluk hem de zarafet açısından sanırım Akçaabat'ta bundan daha güzel bir yer yok. Burası nokta.
Yine bir tali bir yol çıktı karşıma. Bakalım beni nereye götürecek ama tahminim aşağıda güzel bir sahil var gibi görünüyor. Maalesef yol burada bitiyor. Tekrar geri dönüyorum. Geri dön. Girişte özel mülk yazıyor. Giremiyorum. Akçaabat ilçesinin batı istikametindeki bitimine az bir mesafe kala burada küçük güzel bir balıkçı barınağı var. Sanki biraz da tarihi gibi geldi bana. Emin değilim. Az ileride zaten tarihi bir fener var. Konumu zaten en ideal yerde. Şimdi hali hazırda zaten bir fener varken buna neden ihtiyaç duyuldu bilmiyorum. Ve geldik yolun sonuna. Burası Akçaabat ve Çarşıbaşı ilçelerinin sınırı.